2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.
Of ya, nasıl görmedim şu kamerayı? Rüyaya sihir yaparkenki görüntülerimi Tuğçe seyrederse mahvoldum ben, bittim. Zaten şüpheleniyor benden. Çaktırmadan sihirle silmeyi deneyeyim içindeki kaseti.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Of, kalas gibisiniz, kalas, dans edemiyorsunuz. Ne yapıyorsun sen öyle?
Ben kamerayı gösteriyordum kızlara. Ne güzel değil mi kızlar kamera?
Tabii ki güzel olacak. Babam Japonya'dan aldı. Tam 90 bin Japon yeni. Sen hiç Japon yeni gördün mü?
Ay Tuğçe'cim ben Japon yeni görmedim ama Japon gördüm. Hem de yeni dün. Japon yeni görmüş oluyor muyum? <laughs>
Aa, ay çok komik.
Değil mi?
Vallahi bütün bu saçma sapan danslarınızı ve iğrenç esprilerinizi kamerama kaydediyorum. Akşam bütün ana haber bültenlerini dağıtacağım. Görsünler neler çektiğimi.
Ay Tuğçe yani cidden çok çekmişsin. Yani o kadar çok çekmişsin ki şarjı bitti demin. Ay birazcık dinlendir kamerayı artık. <laughs>
Bak hala espri yapıyor ya. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Yok, daha fazla çekemeyeceğim seni. Bitti. Prova murova bitti kardeşim.
Niye çekemiyorsun canım? Işık az karanlık mı çıkıyoruz?
Kızım süpersin ya. Baksana esprilerinle Tuğçe'yi hemen kaçırdın. Çak.
Çak.
Ay çok pardon. Oh ya. Ya ben dans ederken hiçbir yere çarpmıyorum. Dans bitince böyle hemen çarpmaya başlıyorum ya. Niye?
Ay bilmiyorum.
Ayşegül? Yoksa tahmin ettiğim şey mi?
Evet Rüya. Ve de akşam o kaseti seyrederse akşam ana haber bültenlerindeyiz. <gasps> Ne yapacağız? Bilmiyorum, ben en iyisi Tuğçe'yi bir gidip bulayım.
Tamam tamam.
Ne oldu ya?
<laughs> Yok yok bir şey. Hadi bir espri yap eğlenelim hadi.
Ay yeter ki sen iste canım. Hazır Japon yeni demişken değeri en yavaş düşen para hangisidir?
Hangisi?
Paraşüt. <laughs> Aa, ay bu arada sen duydun değil mi? Murat beni göremeyince merak edip evime bakmaya gitmiş. Ay içim bir tuhaf oldu ya. <laughs> Yani kime niyet, kime kısmet mi acaba? Değil mi? <laughs>
Oğlum topu potaya bile yetiştiremiyorsun.
Olur öyle arada bir.
Ama iki kere olmaz herhalde.
Murat, kaç aydır antrenman yapmıyorum. Isınayım görürsün birazdan. Cenk nerede?
Vallahi bilmiyorum. Ceren ona değil de bana bakıp ne haber dediği için bozuldu gitti. Gelir birazdan.
Hı.
Heh, Selim.
Ayşegül?
Gel gel.
Gördün mü? 5'te 5 ne oldu? Vay be. Hiçbir şey kaybetmemişim eski formumdan. Sen niye geldin?
Ya Selim, Tuğçe'yi gördün mü? Benim çok acele Tuğçe'yi bulmam lazım.
Yo görmedim, niye?
Ya kızın elinde Türkiye'yi ayağa kaldıracak çok önemli belgeler var.
Ne?
Ya boş ver şimdi ne olduğunu. Sen gördün mü onu söyle. Kayıtları seyrederse ben yandım bittim.
Görmedim Ayşegül.
Amirim, bir kayıp bildirecektim efendim. Biraz önce çok sevdiğim, canımdan çok değer verdiğim, can dostum, dert ortağım, hayat arkadaşım, mavişimi kaybettim. Kayboldu. Ne olur bulun memur bey, ne olur bulun. Nasıl? Yok, karımdan bahsetmiyorum. Hayır canım, oğlumla kızım değil. Ne kedisi köpeği, hayvan beslemedim hayatımda ben.
Araba araba.
Arabamı çaldılar, arabamı. Gitti. <laughs> Yani niye dalga geçeyim memur bey? Bulun ne olur bulun, ne olur bulun. Tarif ediyorum bakın. 2007. Japon. Ama ana dili gibi Türkçe konuşuyor. Alo? Alo? Kapattı.
Pes yani müdür bey, pes! Bu kaçıncı suratınıza kapatan karakol?
7.
Müdür bey bir de Şişli Karakolu'nu deneseydik.
Aa!
Ne oldu hocam?
Yok yavrum bir şey olmadı. Ne var, ne istiyorsun?
Hocam ben bir koruma istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz kasette Ayşegül ve arkadaşlarının aleyhine deliller olabilir. Ama ben bu delilleri görmeden önce beni ve kameramı ortadan kaldırmak isteyebilirler. Bunun için derhal koruma güçleri istiyorum.
Derhal haber veririm yavrucuğum. Break break. Tüm güvenlik güçleri, kara, hava, deniz. Evet. Hemen Tuğçe'yi koruma altına alıyoruz. Tuğçe'yi. Break break, tamam.
Ay çok sağ olun hocam. Ne zaman gelirler?
Geldiler yavrum. Bana geldiler. Sana gelmediler mi? Bekle, birazdan gelirler. Çık dışarı. Aa dur bana bak Tuğçe. Sende Şişli Karakolu'nun telefon numarası var mı yavrum?
Yo.
E çık o zaman hadi.
Ay nerede kaldınız siz? Sizi arayalı tam 20 dakika oldu. Revirden burası 5 dakika sürmez.
Ya Tuğçe anca gelebildik. Sana daha önce hiç rüya çarpmadı galiba.
İyi tamam uzatmayın hadi. Çabuk kantine gidiyoruz hadi. Of amma sallandınız ha. Ay, ya oturun çabuk. Ne bekliyorsunuz 2 saattir ayakta? Ha?
Ya ne yapıyorsun ya?
Tamam tamam bırakın şimdi bunları. Elimdeki kamerada Ayşegül, Ceren ve de Rüya'nın ben yanlarına gitmeden arkamdan neler konuştukları kayıtlı. Bunları bir bir tespit edeceğiz ve de en yüksek mercilere şikayette bulunacağız. Ve böylelikle ben Selim'i elimden alan Ayşegül'den, siz de size çarpıp sizi bu hale düşüren Rüya'dan intikamınızı alacaksınız. Hazır mısınız?
Hı hı.
Ben şu ana kadar pek bir şey göremedim ama her an...
Ya.
Kızlar benim gördüğümü siz de gördünüz mü?
Hı hı.
Bir dakika dur. Ben şunu biraz geri alayım. Tekrar izleyelim. Hah.
Aa,
İnanmıyorum.
Kızlar! Gördünüz değil mi? <laughs> İşte bu. Yüzyılın olayı. Kızlar bunu herkes görüp duymalı. Bittin sen Ayşegül, bittin. <laughs> Ya nerede benim kutuksuz kakam?
Ya.
<laughs> Yürüyün hadi, hazırlık yapmamız lazım bizim. Ben size yürüyün demiyor muyum? Hadi, hadi.
Of tamam.
Çabuk olun.
Ya Tuğçe dur ya.
Önüme düş bakayım. Koş, koş, koş. Hadi.
Ya.